C. Burun kanaması hakkında bilgili olmak. bir. Ne tür bir burun kanaması olduğunu öğrenin. Burun kanaması türleri burun kanadının hangi kısmından geldiğine göre değişir. Ön burun kanamalarında burnun ön kısmında kanama ortaya çıkar. Ayrıca burnun iç kısmından kaynaklanan arka burun kanaması da olabilir. Burun kanamaları tanımlanamayan bir sebeple kendiliğinden de olabilir. Kanamanın kaynağını bilmek önemlidir. iki. Kanamanın sebeplerini sorgulayın. Burun kanamasının birçok nedeni vardır. Birini bulduğunuzda nedenlerden hangisinin büyük olasılıkla burnunuzu kanattığını ve gelecekte bunu engellemenin mümkün olan yollarını araştırmalısınız. Burun çekilmesinin bir sonucu olarak kendinden kaynaklı travma nedeniyle burun kanaması yaşayabilirsiniz. Küçük çocuklarda en sık görülen neden budur. Diğer nedenler arasında kokain, kan damarı bozuklukları, kan pıhtılaşma bozuklukları ve baş veya yüze alınan travma yer alır. Kış aylarında yaygın olan düşük nem gibi çevresel faktörler mukozal tahriş ve kanamaya neden olabilir. Daha soğuk havalarda burun kanaması insidansı artar. Burun ve sinüslerin enfeksiyonları burun kanamasına neden olabilir. Alerjiler ayrıca burun kanamasına yol açan mukozal inflamasyona da neden olabilirler. Bazı özel durumlarda çocuklarda migren baş ağrıları da nedensel olarak önerilmiştir. üç. Belirli durumlardan kaçının. Bir burun kanamasını daha kötü duruma getirebilecek bazı eylemlerden kaçınmalısınız. Geriye yaslanmayın. Bu kanın boğazınızdan aşağı inmesine ve de kusmaya neden olabilir. Konuşma ve öksürmekten de kaçınmalısınız. Bu da nazal mukozayı tahriş edebilir ve tekrar kanama meydana gelebilir. Burnunuzun kanaması sırasında hapşırmanız gerekiyorsa havayı ağzınızdan dışarı atmaya çalışmalısınız. dört. Doktora danışın. Bir doktora gitmenizi gerektiren belirli durumlar vardır. Kanama şiddetli ise, birkaç damladan fazla kan geliyorsa, otuz dakikadan fazla sürüyor ve sık sık tekrarlıyorsa bir doktora görünmelisiniz. Aşırı solgunsanız ve yorgun hissediyorsanız tıbbi yardım almanız gerekir. Bu önemli kan kaybının bir sonucu olabilir. Nefes almakta güçlük çekiyorsanız, özellikle de ağzınıza kan geliyorsa doktora görünmeniz gerekir. Bu tahrişe ve öksürüğe neden olabilir. Sonuç olarak solunum sorunlarına yol açabilecek bir enfeksiyon olasılığı vardır. Eğer burun kanaması şiddetli bir yaralanma sonucu başlarsa mutlaka bir doktora görünmelisiniz. Varfarin, klopidogrel veya günlük aspirin gibi kan pıhtılaşmasını önleyen ilacı alırken burun kanaması olursa bir doktora başvurmalısınız. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipçilerden gelen isteklere göre videolar yapmaya gayret ediyoruz. Siz de yüzme konusundaki sorularınızın cevaplarını oynatma listesindeki videoların içerisinde veya yorumlarda bulabilirsiniz. Yayınlanacak olan videolardan haberdar olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Unutmayalım, bilgi ve sevgi paylaşarak artarmış.